Dizimizin yeni bölümleri karakterlerin karmaşık duygusal yolculuklarını ve ilişkilerindeki çatışmaları daha derinlemesine ele alacak. Ferit ve Seyran arasındaki sarsıcı gelişmeler izleyicileri ekran başına kilitleyecek. Ferit'in Seyran'ın evliliğini öğrenmesiyle başlayan duygusal fırtına onun iç dünyasında büyük bir değişim yaratacak. Bu durum Ferit'in kendi duygularını sorgulamasına ve Seyran'a karşı hissettiği aşk ve öfke arasında gidip gelmesine neden olacak. Ferit'in başka biriyle evlenme kararı onun duygusal karmaşasını daha da derinleştirecek ve izleyicilere dramatik anlar sunacak. Ferit, Seyran'ın evlendiği haberini aldıktan sonra iç dünyasında büyük bir çalkantı yaşamaya başlayacak. Bu haber onun için adeta bir dönüm noktası olacak. Seyran'a olan duygularını daha önce hiç sorgulamamış olan Ferit, bu noktada kendisiyle yüzleşmek zorunda kalacak. Seyran'a olan aşkı ve ona duyduğu öfke arasında sıkışıp kalan Ferit, bu duygusal karmaşayı çözmek için kendi içsel yolculuğuna çıkacak. Ancak bu süreç onun için kolay olmayacak. Çünkü Seyran'a olan hisleri düşündüğünden çok daha derin ve karmaşık olacak. Ferit'in Seyran'a inat başka biriyle evlenme kararı alması onun duygusal dünyasında daha büyük bir karmaşa yaratacak. Bu karar aslında Seyran'a olan hislerinden kaçmak ve kendisini korumak için bir savunma mekanizması olarak ortaya çıkacak. Ancak bu evlilik kararı Ferit'i daha da duygusal bir karmaşaya sürükleyecek. Planladığı evlilik teklifi dramatik bir şekilde bir araç içinde gerçekleşecek. Ancak bu teklifin ardında yatan gerçek duygular ve niyetler izleyiciler için belirsizliğini koruyacak. Ferit'in bu kararı onun içsel çatışmalarını ve Seyran'a olan duygusal bağlılığını daha da gözler önüne serecek. Öte yandan Seyran'ın hayatı da oldukça karmaşık bir hal alacak. Sinan'ın annesiyle olan ilişkisi Seyran için büyük bir zorluk olacak. Sinan'ın annesinin aşırı korumacı tavırları ve sürekli müdahaleleri Seyran'ı psikolojik olarak yıpratacak. Seyran, kendi istekleri ve Sinan'ın annesinin beklentileri arasında sıkışıp kalacak. Bu durum Seyran'ın içsel çatışmalarını ve duygusal yükünü daha da artıracak. Sinan'ın annesi Seyran'ı oğlundan uzaklaştırmak için manipülatif taktikler uygulayacak ve bu da Seyran'ı daha da köşeye sıkıştıracak. Seyran ve Sinan arasındaki bu sürekli gerilim ve çatışmalar evliliklerini dayanılmaz bir noktaya taşıyacak. Seyran, Sinan'ın annesiyle olan bu zorlu ilişki nedeniyle kendini giderek daha yalnız ve çaresiz hissetmeye başlayacak. Nihayetinde Seyran ve Sinan'ın aralarındaki bu çatışmalar boşanmalarına yol açacak. Seyran'ın bu boşanma süreci onun için hem bir son hem de yeni bir başlangıç olacak. Bu süreç Seyran'ı tekrar Ferit'e yönlendirecek. Ancak Ferit ile Seyran'ın yolları kesişse de aralarındaki ilişki bir türlü eski sıcaklığını bulamayacak. İkili, geçmişten gelen yaralar ve güvensizlikler nedeniyle birbirlerine tam anlamıyla açılamayacaklar.
Ferit ve Seyran arasındaki bu mesafe hem birbirlerine duydukları özlemi hem de dizideki duygusal yoğunluğu artıracak. Her iki karakter de birbirlerini derinden özleyecek ancak bu özlem onların bir araya gelmesini kolaylaştırmayacak. Geçmişte yaşadıkları acılar, hayal kırıklıkları ve güvensizlikler Ferit ve Seyran'ın ilişkisini sürekli bir sınavdan geçirecek. İkili, birbirlerine olan duygularını tam anlamıyla ifade edemedikleri için aralarındaki mesafe giderek artacak. Ancak bu mesafe aynı zamanda onların içsel yolculuklarını ve duygusal dönüşümlerini de daha belirgin hale getirecek. Ferit ve Seyran'ın hikayesi izleyicilere hem duygusal hem de düşündürücü anlar sunacak. İkili arasındaki bu karmaşık ilişki izleyicileri ekran başına kilitleyecek ve onların duygusal derinliklerine dokunacak. Ferit ve Seyran'ın birbirlerine olan özlemleri dizideki duygusal sahnelerin yoğunluğunu artıracak ve izleyicilere duygusal bir deneyim sunacak.